Toprak yerdedir, su bulutta. İlahi emri alınca bulut bırakır suyu toprağa. Toprak balçık olur baştan başa. Balçık ruha kafes olur. Ruh üfürülür içine ilahi bir rüzgarla. Ve en sonunda gelir konar kafesi dünyaya. Ruh kuş olur, nefis zıt kardeşi koynunda. Ve insan denir adına. Tabi tutulur bir büyük sınava. İki seçenek sunulur bu sınavda insana. Ya iyi ve erdemli ruhla birliği bulur, bir olur, uçar kurtulur ya da azgın nefsine amade olur, yanar, kavrulur, mahvolur.